Evet çocuklar, şimdi kelimelerin sıralaması konusunu işleyeceğiz. Kelimelerin sıralanması dendiği zaman bize alfabetik sıralamayı kastediyor. Yani size verilen örneğin 4 kelime, bu kelimeler sözlükte yazılı olsaydı hangisi daha önceki sayfalarda, hangisi daha sonraki sayfalarda, hangisi en sonda yer alırdı şeklinde sıraya koymamızı istiyor. O yüzden bize verilen kelimeleri sıraya sokmak için önce ne yapmamız gerekiyor? İlk harflerine bakmamız gerekiyor. İlk harflerine bakarak karar vereceğiz. Hangisi daha önde, hangisi daha sonra yer alıyor diye. İlk harflerine bakarız diyelim. Bakarak karar veririz. Şimdi örnek kelimeler yazalım hemen sizinle. Mesela keman, defter, zeytin ve askı olsun. Evet, şimdi bunların ilk harflerine bakıyorum. İlk harfim K, alfabemde 14. sırada yer alıyor. D harfi 5. sırada. Z alfabemin en son harfi, yani 29. sırada. A da alfabemin 1. harfi. Evet, buna baktığıma göre ilk sırada hangisi olmak zorunda? Tabii ki askı. Birinci. İkinci olarak ne diyorum? 5. sırada bulunan D harfiyle başlayan defter. Üçüncü olan keman ve sıralamanın en sonunda yer alacak olan da alfabenin en son harfiyle başlayan zeytin. Evet, ilk harflere bakarak sıralamamız bu şekilde kolay bir şekilde oluyor. Ama mesela ilk harflere baktığım zaman ilk harflerinin de aynı olduğunu gördün diyelim. O zaman ne yapacağım? Buna yönelik bir tane yazalım şimdi. Mesela şuradakilere devam edelim yazmaya. Keman diyelim. Defter olsun yine. Kasa olsun ve askı. Evet, şimdi yine ilk harflerine bakıyorum. K harfim 14. sırada dedim. D harfim 5. sırada. Burada yine K var. 14. sırada. A harfim 1. sırada. Bu karşılaştığım 4 harften en önde olan A olduğu için ilk kelime olarak askıyı yazdım. Askı buradan gitti. Kaldı geriye 3 kelimem. Bakıyorum 5 daha önde olduğu için ikinci kelime olarak defteri yazdım. O da gitti. Kaldı geriye kemanla kasa. İkisinin de ilk harfi aynı. O zaman buraya hangisini yazacağıma karar vermek için ne yapmam gerekiyor? Bu kez ikinci harflere geçiyorum. Evet, ilk iki harf aynıysa ikinci harfe bakacağım. E harfim D'den sonra geldiğine göre 6. sırada. Burada ise A harfim var. A neydi? Birinci harfimdi.
İlk harfler aynı, onlarla karşılaştıramadım. İkinci harfleri karşılaştırdığım zaman neyi görüyorum? A harfinin E'den daha önde olduğunu görüyorum. O zaman kasa kemandan daha önce yazılmalı. Bu şekilde sıralamamı yaptım. Yani ne yapıyormuşuz çocuklar? İlk harfleri karşılaştırıyorum. İlk harflere bakarak hangisi daha öndeyse alfabede ona göre sıralıyorum. Yine ilk harfleri karşılaştırdığımda aynı harflerle karşılaşıyorsam bu kez neye geçiyorum? İkinci harfleri karşılaştırmaya geçiyorum. Bununla ilgili farklı bir örnek daha yapalım konuyu iyice anlamanız için. Örneğin tüm kelimelerin ilk harfi aynı olsun. Mayıs, mevsim, mor, minik. Evet, bakıyorum hepsinin ilk harfi aynı. O zaman hemen ilk harflerini çiziyorum, atıyorum. İlk harf yokmuş gibi düşünüyorum. Direkt neye geçiyorum? İkinci harfleri karşılaştırmaya. Burada A var, E, O ve İ harfleri. Evet, bu harflerden hangisi alfabemde daha önde? Birinci sırada olan A harfi değil mi? O yüzden onu direkt, yani Mayıs kelimesini birinci kabul ettim. Sonra kalan 3 harfe bakıyorum. E alfabede 6. harftir. O 18. harf, İ ise 12. harf. Baktığım zaman E diğerlerinden daha önde olduğu için Mayıs'tan sonra ne gelecek? Mevsim. Sonra bakıyorum 12 18'den daha öndedir. O zaman sırada minik kelimem var. Minikten sonra da mor gelmek zorunda.